Eylül! Eylül Erdem! Hadi! Hey! Kime diyorum ben? O ayağını indir. Sonra da üstünü düzelt. Müdür hanım senin odasında bekliyor. Hadi!
Sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun.
O bakışlarını da indir mi indir. Müdürüm var senin karşında. Yok. Anlaşıldı. Senden bir halt olmayacak. Bu kaçıncı ya? O zavallı anneciğinin hatırı olmasa var ya.
O kadın benim annem falan değil.
Nankör. Kadın sana o kadar annelik yaptı. Hah. Kime anlatıyorum ki? Sanki anlayacaksın. Çık dışarı. Çık! Sinirimi bozma benim daha fazla. Çık! Sen ne yaptın öyle? O vurduğun devletin malı. Şimdi çabuk düzelt onu. Düzelt dedim. Buraya kadar. Eğitim hayatım bitti. Geri zekalısın sen. Senden bir halt olmayacak. Şimdi defol, pisliğinde boğulacağın hayatında başarılar diliyorum sana.
Ben de size kendi pisliğinizle oynayacağınız kadar uzun bir yaşam diliyorum.
Allah senin gibi öğrencinin belasını versin. Geri zekalı aptal.
Bıktım artık. Bu kaçıncı? Senin yüzünden millete yalvarmaktan yüzsüz oldum be.
Yalvarmasaydın o zaman isyan mı oldu?
Bir daha tövbe. Ölsen, hapislerde çürüsen gene de kimseye gitmem. Yeter artık seninle uğraştığım. Ama dur. Sen dur. Başına gelecekleri bilmiyorsun da.
Peki ben konuşsam senin başına neler gelir biliyor musun? Hı? Şu balyajlı saçların hikayesini anlatsam mesela. Kuaför Oktay'a yaptırdığın hani. Ağda odasında.
Senin o havan sönecek birazdan. Pis yılan.
Bitti artık. Bin arabaya.
Ben yürüyerek giderim.
Eylül! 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 Nereye gidiyorsun lan arkanı dönüp? Babanım ben senin. Başçavuşun eşeği mi andırıyor burada?
Bağırma bağırma, evde bağırırsın.
Ne evi lan? Ne evi? Evin mevin yok senin. Bitti artık. Gidiyorsun.
Nereye gidiyorum ya?
Yürü. Gidiyorsun işte. Her gün bir olay, her gün bir numara. Bin şuna. Evlat değil, baş belası.
Okulda vuramadın, içinde kaldı değil mi?
La havle ve la kuvve, şimdi elimin tersiyle bir tane çakacağım.
Vur hadi vur, rahatla. Anneme yaptığın gibi yapma ama. Bir kez vur gebert.
Ne yapmışım lan annene, ne yapmışım? Annene ne yapmışım? Ne yapmışım annene? Bana bak, ne yapmışım annene, ne yapmışım? Ne yapmışım annene? Ne yapmışım annene diyorum. Gözüme bak. Ne yapmışım? Ne yapmışım? Ne yapmışım? Annenin ne yapmışım annene? Kime benzedin sen böyle? Ha? Şu haline bak, kime benzedin böyle? Gözünden bir damla yaş bile gelmedi.
Sadece annemi değil, ruhumu da öldürdünüz siz.
Senin ruhunu da ölmeni.
Çık bakalım.
Niye babaanneme geldik? Ne yapacağım ben burada ya? Sevmiyorum burayı.
O senin sorunun. Ben seninle başa çıkamıyorum.
O karı yaptırttı değil mi? O karı gönderdi beni.
Doğru konuş. O karı dediğin sana annelik yaptı.
O ahlaksız benim annem falan değil.
Bir de üstüne iftira at tam olsun. Yeter be. Ne halin varsa gör. Bir daha sakın arama beni. Baban da yok artık.
Bu mu? Böyle mi rahatlatacaksın vicdanını? Baba mısın be sen, baba mı? Ben de bırakacağım seni. Elden ayaktan düşünce bakmayacağım. Kızınım ya ben senin. Böyle sokağa atamazsın. Anne. Çöp değilim ben.
Ne oturuyorsun kız burada? Bak bak. Ağlıyor mu yoksa?
Ne ağlayacağım ya.
Baban nerede?
Gitti işte, kör müsün?
Allah'ın hayırsızı. Buralara kadar gelip anasının elini bile öpmüyor. Zaten ne beklenir ki ondan? Evlat değil, gübre. Gel kızım, ver onu sen bana. Yavaş kız. Kıtlıktan mı çıktın? Kaçırmıyor kimse önünde. Aa. Ee, anlat bakayım. Gene okulda birini mi dövdün?
Dövmek değil bu sefer. Çok akıllısın, sana okul gerekmez dediler. Elime çıkışı verdiler.
Bak ben diyeceğimi diyeyim. Bura küçük yer. Eline diline hakim olacaksın. Yoksa...
Yoksa sen de mi kapının önüne koyarsın?
Bak senden sizin ettiği lafa. Vicdansız mıyım ben?
Olsan da şaşırmam. Bünyem kovulmaya alışık.
Öyle deme. Hem düzgün bir şekilde okula gidip geleceksin o kadar.
Ha, zorla yani.
Gerekirse sopayla. Belki karşına iyi bir öğretmen çıkar. Belli mi olur?
Ama bir şey değil mi? Hayallerini yıkmak gibi olmasın da. On yıllık profesyonel öğrenciyim. İyi öğretmen diye bir şey yok.
Günaydın kızım. Aa, şuna bak şuna. Eylül, daha ilk günden okula geç kalacaksın. Hadi.
Sen nereye ya?
Okula. Eylül. Aç şunu bakayım. Hadi kızım kalk. Eylül. Geç kalacağız. Çabuk gel.
Yalnız gideceğim diyorum. Niye utandırıyorsun beni ya?
Aa, ne inat ya. Ya sabır.
Ben mi sen mi acaba?
Tamam o zaman. Müdüre selamımı ilet. Ve büyük annem bu balları özel olarak sizin için topladı diyeceksin. Ha, bir de şu aşağıda butikçi mualla var. Oradan da okul formunu al.
Eylül, kızım dikkat et kavanozları kırma sakın. Zaten bu sene bal kıt.
Pardon.
Buyurun.
Ben bir film arıyorum da.
Tabii ben yardımcı olayım size.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dur bakalım nereye?
Ne yapıyorsun ya? Bıraksana.
Utanmıyor musun hırsızlık yapmaya sen?
Ne diyorsun sen be? Lafını bil de konuş.
Aç çantanı da ne dediğimi göstereyim sana. Bırak şunu. Aç şu çantayı.
Bırak be, çek elini. Bırak be, bırak.
Çantayı.
Bırak, çek elini. Al işte al.
Nereye sakladın? Çabuk çıkar onu. Nereye sakladın?
Ya sapık mısın nesin?
Çıkar, çıkar şunu.
Çek elini.
Gördüm çaldığını. Çıkar nereye?
Çalmadım diyorum ya, çalmadım. Polis çağır, çağır. Şikayetçiyim senden.
Pardon. Beyefendi ne oluyor burada?
Ne olacak? İki kuruşluk C D için emek çalıyor, hırsızlık yapıyor.
Çalmadım diyorum ya be, anlamıyor musun?
Çalmadım diyor.
Siz bilmezsiniz. Şimdiki çocukların hepsi aynı.
Bilirim beyefendi, işim çocuklarla. Ben öğretmenim.
O zaman birazdan beni affet abi, ben öğrenciyim, param yok diye yalvaracağını da bilirsiniz.
Öğrenci falan değilim ben. Resmen iftira atıyorsun. Ayrıca polis gelse kaç yazar, çalmadım diyorum işte. Ayıp be, ayıp.
Aferin. Tebrik ederim. Başardın. Mutlu musun?
Ne?
Çaldın, insanları kandırdın ve sana inanmış birini zor durumda bıraktın.
Anlamadım.
Az önce sırf öğrencisin diye seni kolladım diyorum. Anlatabildim mi?
Kafayı mı yediniz ya? Siz öğrenci falan değilim ben.
İyi yalan söylediğini sanıyorsun ama yüzüne bakınca her şey anlaşılıyor.
E, sıktınız ama niye bu kadar karışıyorsunuz anlamadım zaten.
Kim bilir?
Kim bilir mi?
Ne oluyor? Bana mı yürüyorsunuz?
Bak bir adım attım, yürüdüm. Güzel. Gayet zekisin, sevdim bunu.
Uğraşma benimle, tamam artık.
Bak biliyor musun ben bu karakol adliye işlerinden hiç hoşlanmam. Ama sırf senin için bugün prensiplerime ara verebilirim.
İstediğiniz yere gidin. Elinizde ispat edecek hiçbir şey yok. Ayrıca uğraşmayın benimle, sıkıldım ya.
Bak şu çantanın içini açalım.
Ya bırak.
Bak uğraşmıyorum ama ispat edeceğim şey tam da bunun içinde.
Ya bırak. Bırak. Bırak.
Ne yaptın sen ya?
Uğraşma benimle dedim işte.
Evet dedin. Ama ben uğraşacağım. Sen ne yaptığının farkında mısın ya? Az önce koskoca bir adamı tek darbeyle yere indirdin. Bu nasıl güç böyle? Bak, benim kendime vermiş olduğum bir söz var. Eğer karşıma benden daha güçlü bir kadın çıkarsa onu ömrümün sonuna kadar bırakmayacağım dedim. Benimle çıkar mısın? Çık benimle. Hadi gel çıkalım.
Ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum. Sana çıkma teklif ediyorum.
Ya manyak mısın? Nesin? Ne yapıyorsun?
Bak şurada canlı bir kafe var. Gider orada çay içeriz, birbirimizi tanırız.
Ya manyak ya bırak.
Hem öğrenci de değilsin, güzel birbirimizi tanır.
Öğrenciyim ya ben, sapık mısın nesin?
Güzel. İtiraf geldi. Şimdi şu C D'yi çaldığında itiraf et de gidelim şu işi bitirelim hadi. Beni daha fazla uğraştırma, yoruyorsun.
Onu rüyanda görürsün.
Aa bak, o kadar beklemeye gerek kalmadı. Şimdi polise mi gidelim yoksa C D'yi teslim etmeye mi? Güzel. Ben de öyle düşünmüştüm. Al C D'yi gel.
Al bunu da yanında götür. Kim bilir işine yarar belki.
Nereye sakladın cüzdanını?
Ha? Ya bırakın.
İşte burada.
Tamam. Parayı al ama cüzdanı geri verin.
Oh.
Lütfen. O benim annemin hediyesi.
Yeter be. Annemin hediyesi, annemin hediyesi. Amma hazırladın abi cüzdan için. Neredesin sen ya?
Ne yapıyorsunuz ya siz?
Ortada sıçan oynuyoruz. Katılmak ister misin canım?
Ne kadar ağladın sen de. Çok ağladım ya. Başka bir şey var mı? Baksanıza. Verin kızın cüzdanını. Emredersiniz hanımefendi. Cüzdanı verin. Kimse yorulmasın.
Vermezsek ne olacak?
Bence verin. Al. Hizmetimin karşılığını alıyorum ha, yanlış anlaşılmasın.
Hey! Dur bekle. Al bunları da al.
Hayırdır?
Sen beni kurtardın, bundan çok daha fazlasını hak ediyorsun.
Ha, para verip bana yapışmak istiyorsun yani.
Hayır, ondan değil.
E ne o zaman, aşık mı oldun? Ne koşturup duruyorsun peşimden?
Yardım ettin diye.
Bana bak, seni kurtardığıma şimdiden pişman olmaya başladım. Ameliyat sümüğü gibi yapıştın yemin ediyorum ya.
Adın ne peki?
Allah Allah, çattık ya.
Ben Esma.
Tek adım daha gelme diye söylüyorum. Eylül. Şimdi geri bas.
Tam bir Zeynep. Hayallerimin kankası.
Kızım bırak artık şu çocuğu ya. Göm gitsin.
Ben Mehmet derdinde falan değilim. Şu tuvaletteki gerzek kız vardı ya. Bir tane çakamadık suratının ortasına. İçimde kaldı.
Ya kızlar bir şey diyeceğim. Bir tane kız üçünüzü birden mi dövdü ya?
Ben orada olsaydım gösterirdim ona da ya.
Mehmet nerede gerçekten ya?
Son kez tekrarlıyorum. Liseli Mehmetlerle takılmıyorum.
Kim olmamı istiyorsa ne olurum güzelim. Sıkıntı yok.
Şu an varlığın sıkıntı, bas git.
Demek atarlıyız ha?
Kırarım o elini.
Kır. Kır yine, kırma demiyorum da. Bir tadına bakayım önce. Ha?
Oh. Oh. Ulaşma dedik.
Çiğdem, bu o kız değil mi?
O.
Arkasındaki Mehmet mi yoksa?
Evet Mehmet.
Ben senin içki ısmarlamana mı?
Yine mi sen? Ne işin var kızım senin Mehmet'le?
Uğraşamayacağım.
Ben uğraşırım.
Korkuyorsun, sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun, garanticisi korkuyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.